Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben L P S Lolipop T V'den Lia. Bugün e, çok beklediğiniz, çok istediğiniz Sinop'a geldik. Hatta kanıtını göstereyim size. Gördüğünüz gibi böyle kocaman bir deniz uzanıyor. Bunu Kastamonu'da göremezsiniz. Sinop'tayız o yüzden. Video sık sık çekemiyorum çünkü genellikle denizde oluyoruz. Denizde de çok insan var. Dalgaların sesi, kumların sesi. Video çekemiyorum. Bir de bugün hastayım. Bugün hasta oldum. Sık sık video gelmeyebilir. Zaten internette çok az burada. Çok az çekiyor. Fazla şey olmayabilir. Bir de ben Lia'yı göstermediysem özür dilerim. Gözükmüyor. Sinekler falan her yerimi ısırdı. Allah kahretmesin diyorum ve abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Ben yokken kanalda sakın kötü bir şey yapmayın falan. <laughs> Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.